Mide balonu takıldıktan sonra özellikle ilk 3 gün midenin ve kişinin bu balonun varlığına alışması birkaç günü alabilmektedir ve bu dönemde hastalarda bulantılar olabilmektedir. Bu bulantılar özellikle damardan verilen ilaçlarla rahatlıkla kesilebilmekte. Bu sürenin sonunda ise bünye balonun varlığına alışmaktadır. Toleransında bu yönüyle bir sorun olmamaktadır. Bunun dışında balonun etkinliğinin korunması açısından özellikle hastaların diyeti tüketirken en önemli önerilen şey daha önceki yeme içme alışkanlık zamanını uzatmasıdır. Yani şöyle diyebiliriz. Daha önce 15 dakikada yemek yiyip kalkan bir insana 30 ya da 40 dakika içerisinde çok yavaş bir şekilde yemeğini tüketmesi söylenmelidir. Bu durumda hem yedikleri gıdanın kana geçmesi ve kandaki glukoz oranının yükselmesi için az bir diyet tükettiği halde bile zamanı uzattığı için kana geçmesi kolaylaşacağından dolayı kişinin doygunluk hissine daha çok kavuşacaktır. Bunun dışında balonun varlığı nedeniyle de yine gıdalarla birlikte ikisi aynı hacmi paylaştığı için dolgunluk hissi ve doyma hissi ikinci kere yine artacaktır. Böylece burada yapacağı hastanın tek önemli, belki de en önemli şey yeme içme zamanını sanki yemek onun için bir zevk, bir oyunmuş gibi uzatmasıdır. Daha önceki zamanlamaya göre en az 2 kat kadar uzatmasını öneriyoruz. Bunun dışındaki şeyler tabii ki günlük aktivitelerini eskisi kadar en azından korumalı veya mümkünse spor yapmayı ek olarak davranmalıdır. Bunun dışında midesinde kazıntı, ekşime, yanma gibi yakınmalar olan kişileri de yakınmalarına yönelik olarak ilaç desteği de mutlaka almalıdır. Çünkü ekşime veya yanma midede balon da olsa kişileri bir şekilde eğer bunu siz yakınmayı kesmez iseniz yıllar içerisinde kişi yemek yiyerek bunları yatıştırdığını öğrenmiş olacağından dolayı balona rağmen aşırı bir şekilde yeme isteği devam edebilir. Dolayısıyla da bu tip şikayet olan kişilere mutlaka ilaç desteği de ek olarak vermek gerekmektedir.